Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. Sınıf Fen Bilimleri kitabı 23 ve 24. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz dünyanın hareketleri sonucunda neler gerçekleşir? Sınıfımızda lambayı ve perdeyi kapatarak karanlık bir ortam oluşturalım. El fenerini resimdeki gibi destek çubuğu ile sabitleyelim ve yakalım. Fener ışığının model üzerine düşmesini sağlayalım. Dünya modelini kendi etrafında döndürelim. Bunu yaparken bir arkadaşımızdan yardım isteyelim. Dünya modeli kendi etrafında dönerken hangi kısımların ışık alıp hangi kısımların ışık almadığını gözlemleyelim. Dünya modelinin el fenerine dönük olan tarafı ile diğer tarafının farkı nedir? Dünya modelinin el fenerine dönük olan tarafı ile diğer tarafının farkı gece ve gündüzü temsil etmesidir. El feneri neyi temsil etmektedir? Güneşi temsil etmektedir. Aşağıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise de Y okunu takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. Dünyamız hem kendi etrafında hem de güneş etrafında hareket eder. Doğru. Dünyamız kendi etrafındaki hareketini bir günde tamamlar. Doğru. Dünyamızın güneş ışığını alan taraflardan gece yaşanır. Yanlış. İkinci çıkış doğru cevap. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.